Karları karıyorum Daisy, Daisy, oyna Daisy, dedemle Flame.
Merhaba dostlar, bugün Hypixel'de Build Battle oynuyoruz. Solo moda gireceğim. İleride duo modlarda gelebilir bu arada. Oynamak isteyen varsa yorumlara ismini bırakabilir. Beraber gireriz. Solo mod oynayacağım. Chill böyle bir iki oyun atarım diye düşünüyorum. Bir on on beş dakikalık video olur. Hem kanala da güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Bu arada farklı farklı oyun önerileriniz varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tüm yorumlarınıza bakıyorum. Tek tek okuyorum. Her gün uğraşıyorum. Evet, ne seçelim? Şövalye, hayvan, robot, spring neydi ama? Turtle. Turtle seçersek bu arada tatlılıktan yola çıkarak şey yapabilirim. Spring. Spring ne? Ben bilmediğim için hemen çeviriden bakacağım bir saniye. Bahar. Ha, tamam, doğru biliyormuşum. Bahar dediği yani yapraklar mapraklar bir şeydir büyük ihtimalle. Ama ne yaparız? Şöyle bir şey yaparız. Bir saniye. Yerleri hemen çimen yapalım. Ve göz boyamak için bone meal alalım. Şöyle bir gözleri boyayalım. Kamp ateşli bir yer yapacağım. Oyunun İngilizceymiş. Niye alamam mı? Anlamadım. Odun alamıyor muyum şimdi envanterime? Ee, slab almam lazım. Bu da şu odundan olsun. Nasıl yaparız biliyor musun? Şöyle oturak yerleri olur. İki boşluklu. Hatta alabiliyorsak campfire alabiliriz. Evet. Daha iyi hatta.
Evet, yapımı bitirdim. Baharla alakası yok ama en azından bir şeyler yapmaya çalıştım. Güzel bu arada. Benim mantık yapmış. O yüzden kötü verdim. Rezalet. Cadı yapmış. Rezalet. Ha, bizim mantık. O yüzden full. Detay yok. Göz boyama ve nehir var. Rezalet. Tornado yapmış. Bizim mantık arı koymuş. Güzel. Aynı bizim mantık. Bu da iyi. Bu neymiş? Aa, bulut yapmış. Ekstra bir detay güzel olmuş. Bunu da sevdim. Hmm, bak bu kumsal tarzı bir detay eklemiş. Ağaçlar var. Bu da iyi. Süper kopluk bir şey değil detay. Bak detay olsun yeter. Bu da iyi, güzel ağaç. Ağaçlar kendi yapmış bu arada galiba. Bu da iyi. Çiçek zaten göz boyama mevzusu güzel. Oo, bu benimki. Bu büyük ihtimal daha çok alır. Evet, birinci olduk. Zor değildi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.